Merhaba sevgili dostlarım. Hadi Yapalım kanalına bu hafta da sizlerle beraberiz. Bu hafta da sizlerle beraber bir kutu açılımı yapacağız. Bir ürün değerlendirmesi yapacağız. Bu seferki ürünümüzün çok işinize yarayacağını düşünüyorum. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bunu bilenleriniz vardır muhakkak. Evet, güzel bir ambalaj yapmışlar. Kargoda hasar görmesin diye. Evet, bu haftaki ürünümüz, evet açıyorum. Evet dostlarım. Gördüğünüz gibi ampul. Şimdi diyeceksiniz ki bu videoyu ben bu ampulü izlemek için mi açtım? Hayır. Bu sıradan bir ampul değil. Bunu bilenleriniz vardır belki ama akrabamda, yakın çevremde gördüğüm kadarıyla bu ampulden habersiz olan dostlarım var, tanıdıklarım var. Bunun faydasını ben çok görüyorum. Özellikle kırsal bölgelerde çok işe yarıyor. Yani elektrikleriniz kestiği zaman ne yapıyorsunuz? Mum arıyorsunuz, elektrik feneri arıyorsunuz, telefonunuzun ışığını yakmaya çalışıyorsunuz. Evde küçük çocuğunuz varsa işte korkudan çığlık atıyor, hemen yanına koşuyorsunuz. Veyahut da o arada bir iş yapıyorsunuz, mum ışığı size yetmiyor. Ders çalışıyorsunuz, mum ışığından veyahut da el fenerinde çalışamıyorsunuz. Bu ampul bütün sorunlarınızı gideriyor. Bunun için ayrıca evinizde bir elektrik, bir fener, ne bileyim bir mum bulundurmanıza gerek yok. Bu bildiğimiz şarjlı ampul. Evet. Şimdi ben 15 watt olarak aldım ben bunu. Evet, 15 watt biraz büyükmüş bayağı. Ben bunu 12'de alabilirdim herhalde. Neyse. Evet. Bunların üçü de aynı ürün. Özellikle bizim yazlık bölgesinde kış aylarında sık sık elektrikler kesiliyor. Bu yüzden bu ampullerin faydasını çok gördüm orada. Şimdi bu ampulün nasıl çalıştığını hep beraber göreceğiz. Şu anda şarj olmadığı için çalışmayacaktır. Bunun içerisinde şarjlı piller var. Bunu avizemize takıyoruz. Bu kendi kendini şarj etmeye başlıyor. Ve elektrikler kesildiği zaman otomatik olarak yanmaya başlıyor. Şimdi hep beraber bunu test edelim bakalım. Dostlarım şimdi denememizi yapalım bakalım. Bunlar normal bildiğimiz ampuller. Bir tanesini çıkartıyorum. Yerine aldığım şarjlı ampulümü takıyorum. Evet, ampulümüz çalışıyor. Şimdi bunun bir yaklaşık 5-10 dakika şarj olması lazım. 5-10 dakika şarj ettikten sonra test edeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Evet sevgili dostlarım, yaklaşık 10 dakikadır ampulümüz avizede takılı, ışık yanık durumdaydı. İyice şarj olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Tekrar söyleyeyim. Şimdi bu ampul Elektrikler kesildiğinde otomatik olarak kendi kendine yanacak. Dolayısıyla kesintisiz bir ışık vermeye devam edecektir. Biz bunu şimdi test edeceğiz. Tabii bunu test etmek için elektriklerin kesilmesi gerekiyor. Biz de tabii ki elektriklerin kesilmesini bekleyecek değiliz. Kendi kendimize elektrikleri keserek bunu test edeceğiz. Nasıl mı yapacağız? Tabii ki evin şartelini indirerek yapacağız. Evin şartelini indirdiğimiz zaman elektriklerin kesildiğini düşünün. Bakalım çalışacak mı, çalışmayacak mı? Evet, şimdi gördüğünüz gibi bunlar normal ampullerimiz. Bu da şarjlı ampulümüz. Buna odaklanmanızı isteyeceğim. Evet, elektrikleri keselim şarteli. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ampulümüz yanmaya devam ediyor. Şu anda gayet güzel bir ışık veriyor. Elektrikler kesildiği zaman bu ampul bu şekilde otomatik yanacak. Bu ampul ortalama olarak sizlere 8 saat ışık yapacaktır. Bunun daha kısa süreni, daha uzun süreni vardır. Alacağınız ampulün wattına göre bu değişiklik gösterecektir. Benim şu anda taktığım ampul 15 wattlık bir ampul ve 8 saat kadar dayanacağını kullanma kılavuzunda yazıyordu. Ben ona dayanarak söylüyorum. Henüz test etmedim. Elektrikler kesildiği zaman bu şekilde otomatik yanıyor. Evet, elektrikleri açalım tekrar. Aynı şekilde devam ediyor. Bakın diğerleri de yandı. Bu şekilde gündelik olarak da kullanabilirsiniz ampulü. Varsayalım ki bu odada işiniz bitti. Işığı kapattığınız zaman aynı şekilde rutin normal ampul nasıl çalışıyorsa öyle çalışmaya devam edecek. Evet, ışığı kapatalım. Gördüğünüz gibi ampul normal rutin olarak çalışıyor. Şu an elektrikler kesilmediği için yanmıyor. Çünkü elektrik akımı aslında avizenin içerisinde devam ediyor. Bu elektrik akımını hiç almadığı zaman devreye giriyor. Tekrar yakalım lambayı. Evet, gördüğünüz şu anda tekrar aynı şekilde ampul gibi yanmaya devam etti. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz. Şöyle bir şey düşünelim. Diyelim ki yatıyorsunuz. Evde bütün ışıklar kapalı ve elektrikler kesildi. Siz de uyandınız ve hiçbir elektrik yanmıyor. O zaman nasıl çalışacak onu da göstereyim sizlere. Evet, şimdi lambayı kapatalım ışığı. Evet, şu anda evdesiniz ve bütün ışıklar kapalı ama elektrikler kesti bir anda. Şarteli indirelim. Gördüğünüz şu anda çalışmıyor. Niye? Bunun düğmesini de kapattığımız için akım zaten gitmiyor. Yani o kadar akıllı bir sistemle donatılmış bu küçücük ampul. Şimdi diyelim ki uyandınız ve elektrikler kesik. Mum arayacaksınız, fener arayacaksınız ya da telefonunuzun ışığını açmaya çalışacaksınız. Onun yerine bunun bağlı olduğu avizenin düğmesine basarsanız, evet basalım kızım. Gördünüz şu anda şartel kapalı. Düğmeye bastım ve ampul yanmaya başladı. Evet, bence çok kullanışlı. Yani bunu bütün evde olmasını tavsiye ediyorum. Benden size tavsiye şöyle. Bunu en çok kullandığınız yerde kullanabilirsiniz. Salonda ya da koridorda. Ben bunu koridorda kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bunu koridora koyunca bütün ev bunun ışığından faydalanacaktır diye düşünüyorum. Bu ampulü aynı zamanda el feneri olarak da kullanabilirsiniz. Şarj ettiğim bir şarjlı led lamba. Bakın elimi dokunduğu zaman Yanıyor. Kızım ışığı kapatalım buradan. Evet. Bakın gördüğünüz gibi fener olarak da kullanabilirsiniz bunu. Bunun bir aparatı var. Buraya takabiliyorsunuz aynı zamanda. Bunu çadırda vesaire kullanabilirsiniz. Buraya bir banttan herhangi bir metal parçası bantlarsanız kendi kendine yanacaktır. Evet. Açalım ışığı tekrar. Gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, çok kullanışlı bir ampul. Bunun böyle kaba olduğuna bakmayın. Bunun daha küçükleri var. 12 watt olanları var. Onları da alabilirsiniz. Şöyle içine bakayım. Evet, içerisine şarj edilebilir pil takmışlar. Yani yarın bir gün bozulsa bile ben bunun içerisindeki pili değiştirerek yenisini takabilirim. Tabii ki lehine atmak gerekiyor. Onu da kolay bir şekilde ben de yapabilirim. Herhangi bir elektrikçiye götürüp onu da yaptırabilirim. Evet sevgili dostlarım, bu videomu yararlı bulduysanız lütfen like atarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.